Görkem ve Samet. bir sıfır üstünlüğü var Keçiören City'nin. Yasin uzaktan denedi. Top çerçeveyi bulmuyor, out. Keçiören City Emirhan topun dibine girdi, üstten out. Kurtardı. Yasin araya Burak içeriye çevirmek istedi. Recep. Recep riskli hareketler, şut. Top kaleci Ramazan'dan sekti. Orada bir karambol yaşanıyor. Emirhan bir bacak arası Emirhan. Emirhan araya düşüncesi Kaan aldı önüne, Kaan vurmadı. Şutu yandan out. Etkili geldi P S G performans sergilemişti. Köşe vuruşunu Burak kullanacak Keçiören City'de. Burak yerden ortası, Yasin'in şutu out. Recep kurtardı topu. Recep bir rakibine daha çalınmadı. Recep şutu out. Köşe vuruşu kullanacak P S G takımı. Paslaşarak kullanmayı tercih ettiler. Burak içeriye çıkarttı. Yasin ıska geçiyor. İsmet'ten önce Emirhan dokundu. Uzaktan bir şut Samet'ten. Out. Evet, indirdi Yasin. Yasin içeriye doğru çevirmek istedi. Şut kaleci Ramazan. Başardı topu Emirhan. Kaan top istiyor. Emirhan ayağından açtı yanalarda. Kaan Emirhan'a çıkarttı. Emirhan'ın şutu kaleci. Krit oynamayı tercih etti ama Samet ayağını soktu, topu kazandı. Samet orta alan oynamak istedi Burak. Burak Alihan'dan kurtardı. Burak sağ tarafındaki arkadaşına içeriye sert bir orta. Samet dokunamadı, out. Basit bir hata da P S G defansından Burak içeriye çıkarttı. Şut iki sıfır. Keçiören City rahatlıyor. iki oldu.
Recep. Recep tek başına gitmeye çalışıyor gene Recep. Ali. Ali Recep'e çıkarttı Recep. İçeride Emirhan var. Recep Emirhan'a iki bir. Karşılık geldi. Emirhan. Riskli bir pas Görkem'den. Ali. Ali'den Emirhan. Emirhan plesesini attı. Top Recep'in önünde kaldı. Recep tamamlamak istiyor. Orada bir karambol Emirhan. Kaleci çıkartıyor. Atak devam edecek. İsmet bir türlü uzaklaştıramadı. Top Emirhan'da. Emirhan. Recep ayakta kaldı. Recep şut şansı arıyor. Recep bir çalım daha den. Ali. Burak. Yasin'le oynamak istedi. Görkem.
Emirhan bırakma, devam. İçeri gir.
Yasin. Görkem içeriye. Burak. Burak araya oynadı. Yasin şutu. Ramazan'a çarpan top. Yasin istediği gibi vuramadı. Burak boştu. Top çeviriyor Keçiören City takımı Samet. Burak. Recep'le birebir oynamaya çalıştı. Burak. Samet. Tekrardan Burak. Burak verdi pasını Görkem. Şut! Harika bir gol. üç bir. Burak atağı başlattı. Görkem bekletmeden vurdu. üç bir oldu. Fark ikiye çıkıyor. Emirhan direkt kaleyi tercih etti. Kaleci sektirdi. Ali tamamladı gene kaleci. Recep kurtardı Burak'tan. Recep tek başına gitti. Recep şut şansı arıyor. Çıkarttı Emirhan'a. Emirhan üç iki oldu. Ve hakem ilk yarının son düdüğünü çalıyor. İlk yarı bitiminde fark bire düşlerden özür diliyorum. Alihan. Recep aldı önüne Recep. Vurmadı, bekledi. Recep yerde kalıyor, tehlikeli. Görkem verdi Burak'a. Burak ters tarafa doğru. Bir şut yanalarda. Emirhan aldı gidiyor. Emirhan. Emirhan verdi Recep'e. Recep iyi bir kontrol gelmedi. Recep.
Recep Emirhan'a çıkarttı. Emirhan şutu, kaleci. Mükemmel çık. Rakip yarana çıkartmayı isterken basit bir top kaybı Samet. Samet'ten Burak. Burak vurmadı, bekledi. Burak içeriye çıkartmak istedi. Burak şut. Görkem yüzde bir milyonluk şans kaçtı. İki kişilik baraj, topun başında kaptan Yasin var.
He. Samet'i bıraktım. Samet
Çaprazda bir şut. Şut! dört iki Görkem. Bir duran top organizasyonu.
Bana maskeyi söyleyip de ben de
Emirhan. Emirhan bir an ayağından açtı araya. Recep vurmadı. Recep. İyi bir şansı kaçtı. Yusuf. Yasin. Yasin ters tarafa göndermek istedi. Yasin şimdi Burak. Burak. Burak şık bir çalım. Burak verdi. Şut Görkem'den, kaleci Ramazan. Ali indirdi. Elle bir temas var diyor hakem Ömer Yonca. İsmet yerden oynadı. Alihan. Atak devam ediyor Alihan'la. Ali. Recep. Recep şutunu attı. Kaleci Yusuf. Ali. Faul. Ömer Yonca adımladı. İki kişilik baraj, topun başında Ali var. İçeride Emirhan. Emirhan'a doğru orta. Samet dokundu. Emirhan dokunabilecek mi? Yusuf dikkatli. Emirhan geldi. Şutu Samet. Burak indirdi Yasin'e. Yasin'den önce Kaan kademeye girdi. Alihan. Kaan dokundu. Recep. Recep'ten Ali. Etkili geliyor P S G. Recep tekrardan Ali düşüncesi. Top Ali'nin arkasında kaldı Ali. Çok şık bir çalım Ali'den. Ali içeri, sert bir orta. Emirhan tamamladı. Fark bire düşüyor. Demin kaptan penaltıdan yararlanamadı ama şimdi farkla bakalım. Burak Yasin düşüncesi. Kaan uzaklaştırmak istedi. Atak devam edecek. Keçiören Stadı'na içeriye doğru bir orta. Yasin. Recep. Messi Recep birebir oynayacak. Me Recep verdi pasını Emirhan. Emirhan'dan Recep. Recep terse doğru oynamak isterken rakip oyuncu araya girdi. Şimdi bir kontra atak şansı. Keçiören Stadı'nı içeriye doğru orta ön direkte. Şimdi Alihan şutu son anda Samet.
Burak. Yasin atladı, Görkem. Out. Kaan. Kaan çok şık bir pas. Kaan'dan Emirhan. Emirhan, Recep. Son anda defansta Burak. Oraya içeriye doğru orta Recep. Şut şansı. Kaleci Yusuf'ta kaldı. Görkem. Görkem. Yasin. Yasin şık bir çalım. Çaprazdan denedi, direkten geri geliyor. Atak devam edecek. Burak vurdu. Out. Ramazan uzun oynadı. Samet. Burak. Yasin. Burak. Sert bir şut. Top çerçeveyi bulmuyor. Out. Recep. Recep bir an dengesini kaybetti. Recep çıkarttı Alihan. Alihan'dan Ali. Ali şut şansı arıyor. Ali Recep'e çıkarttı. İstediği gibi bir şut çıkartamıyor Recep. Tekrardan Burak düşüncesi. Burak aldı Yasin'e. Yasin verdi Görkem'e. Görkem dokundu. beş üç oldu. Son dakikalara girerken fark tekrardan ikiye çıkıyor. Emirhan. Emirhan kurtardı rakibinden. Emirhan şutunu attı, kaleci Yusuf. Atak devamında tekrardan bir durumdalardı. Recep bekleyince iki iki durumda kaldı. Recep'in şutu gene Yusuf. Araya Burak düşüncesi. Kaan dokundu. Top Burak'ta kalıyor. Burak. Burak topu bir anda önünde buldu. Boşluğa çıkarttı. Yasin attı. altı üç oldu ve hakem müsabakanın son düdüğünü